Merhaba arkadaşlar. Burada 21 tane delik var. Ben 20 tane fide aldım. Bir tanesi boşta duruyor. Şurada boşta duruyor bir tanesi. 20 tane salatalık fidem var. Şimdi bu yıl sadece salatalık yetiştireceğim. Geçen yıl burada 7-8 çeşit bitki yetiştirdim ve deneme amaçlı. İki tanesi çok güzel oldu. Bunun bir tanesi salatalık, bir tanesi domatesdi. Domates diğer bir kapta yetiştiriyorum şu anda. Sistemi kısaca anlatayım size. İçinde bir tane akvaryum pompası var. Bu akvaryum pompası kabarcık oluşturacak şekilde olması lazım. Yani o üstünde bir tane delik var. O delikten hava alması lazım ki kabarcık oluşması lazım. Ben o deliği çıkartacak bir tane boru bulamadığım için ya da koymak istemedim. Onun yerine şöyle hava taşı koydum içine. Bu hava taşı oksijen üretiyor. Şöyle gösterirsek. Bu hava taşını şöyle, bu hava taşını makinesi budur. Bu makine çift yönlü. Şöyle göstereyim. Şöyle çift yönlü hava yönü var. Bunun bir tanesi, ikisi aynı miktarda hava üretiyor. Bunun bir tanesi kovanın içine gidiyor. Diğer bölümü 3 şekilde böldüm. Şurada aparatla böldüm. Bu aparatların ikisi şu dirseklerde, bir tanesini burada, bir tanesini burada. Şurada kablosu gidiyor. Borusu şuradan gidiyor. Diğerinde borusu burada gidiyor. Şuraya koydum. Diğerinde şu kısma koydum. Yani şu borunun bu tarafında. Buralarda da oksijen üretsin diye. Şimdi fideleri temizleyip süngere bağlamadım bu sefer. Bunda direkt suya değilecek şekilde. Daha yeni koydum ben bunu. Yani bir günlük falan bunlar. Koydum içindeki tortuları şuraya delikli şey koydum, süzgeç koydum. İçinde birikecek tortular. Suya da temiz hava girecek. Şimdi bunu da aynı şekilde şöyle zamanlayıcı makinemiz var. Şöyle şurada tırtıklar var. Bu tırtıkların anlamı şöyle.
Her biri bir 15'er dakika. Böyle 15 dakika çalışacak. 15 dakika duracak. 15, 30, 45, 45 dakika duracak. 15 dakika çalışacak şekilde böyle bir döngü içerisindeyiz. Şimdi salatalık yetiştirirken bu orta düzeyde olduğu için böyle EC metre ve AT32 ve AT32 ve AT12 makinelerimiz var. Bu makineler bu pH ölçüyor, bu EC ölçüyor. EC içindeki besin değeri. Salatalık yetiştirirken belli bir besin değeri var. Onu tutturmanız lazım. Şöyle ölçelim. Şöyle. 1.75 geliyor. Buradan ölçelim. Buradan aynı şekilde geliyor. pH'ımızı ölçelim. Ya 5.5. Buradan ölçelim. Bu çünkü boru uzun olduğu için her tarafta farklı gelir diyenler olacak. Buradan da 5.5. Çok az bir şey fark ediyor. Şimdi bunlar besinlerimiz A ve B olaraktan ikisinden de aynı miktarda kattım. Ben size oranlarını söyleyeceğim. Şimdi 10 milim bu orandan, 10 milim bu orandan koyunca 1 litreyi tam 2 yapıyor. Ona göre siz sisteminize koyarsınız pH ölçer ve EC ölçer yoksa. pH ölçeri düşürmek için mutlaka pH ölçeriniz lazım. Tam dengeli olması için. Şöyle bir fosforik asitim var. Bu suyun pH'ini düşürüyor.